Evet arkadaşlar, hepiniz Talha'nın Yıkama kanalına hoş geldiniz. Ben ceketleri yıkama videosu çektim arkadaşlar. Telefonum yüklemedi ve silindi. Özür dilerim hepinize. Sıkma videosu çekeceğim. Şöyle ceketler ve montlar var içinde, görüyorsunuz. Sıkacağım şu an. Sıkma videoları çok izlendiği için çekmek istedim. Sıkmayı yapacağım şimdi. Evet, sıkma. Hortumu görüyorsunuz nasıl oynuyor. Şöyle suya bakalım. Şöyle su. Şöyle suyu. Evet, sıkıyor şu an. Gördüğünüz gibi biraz sarsılıyor çünkü içerisinde mont ve ceket yıkanıyor. Şöyle şu şekilde. Bu yıkamada ne kullandın diye sorarsan Jardin Del, Ariel, Omo ve Perwoll yenileme çiçek cazibesi. Calgon kullanmadım. Vanish Kosla Oxy Action kullandım. Ve Yumoş Lilium yumuşatıcı olarak. Şöyle. Burada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şu an arkadaşlar kaç devirde sıkıyor diye sorarsanız 700 devirde şu an. Normalde bunda 800'e yükseliyordu. 600 ya da 700 devir mont olduğu için fazla daha sarsılmaması için 600 manuel olarak 600'e ve 700'e düşürdüm. Duruyor arkadaşlar.
Normalde oynamazdı bu kadar ama ceket mont yıkanıyor ağır. Çok güzel, şöyle ağzına kadar köpük doldu. Ara sıkmada da köpürdü. Yıkama parfümünü de verdiğim için zaten köpük kesildi. Gördüğünüz gibi köpük yok içinde. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi son yumuşatıcı suyuna geçecek. Bu ikinci ara sıkmasıydı şöyle. 50 derece. Yumuşatıcısı yumoş geliyor. Böyle gördüğünüz gibi Serkan abinin makinesi ara sıkmayı bitirdikten sonra kazanı döndürür. Benimki son şurada döndürme yapıyor C'de. Ondan sonra zaten bitiyor makine. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şöyle su alıyor göstereyim. Hepinize görüşürüz.